Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Xeno'ya nasıl script atarız ve script'i çalıştırırız onu göstereceğim. Xeno'yu indirmek için Google'a giriyorsunuz. Google'a Xeno download yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz ve bunu gerçek sitesinden indiriyorsunuz. Şu site. Ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Burada. Tabi indirdikten sonra WinRAR'ı indirmeniz lazım ve korumanızı kapatmanız lazım. Koruma dediğimde şu. Virüs ve tehdit koruması. Buradan ayarları yönet. Gerçek zamanlı korumayı indirdiğinizde kapatmanız lazım. İndirip açtıktan sonra açabilirsiniz geri. Bir sorun olmaz. Sonrasında Xeno'yu indirdikten sonra WinRAR halinde indirdikten sonra dosyayı ayıkla deyip tümünü ayıklıyorsunuz ve bu geliyor. Sonra buna bastıktan sonra da şuna bir daha basıyorsunuz ve şu. Launcher'ımız o arkadaşlar. Diğerleriyle işimiz yok. Launcher böyle. Zaten ben size scriptleri YouTube kanalında Discord adresimize gelip buradan atacağım. Buraya tek yapmanız gereken abone olup SS'ini buraya atmak. Biz size onay vereceğiz. Ondan sonra scriptlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi uzatmadan nasıl çalışıyor onu gösterelim. Şimdi ben Cinayet Gizemi 2'de göstereceğim. İlk önce girelim. Bunu ilk kapatalım. Oyuna girdikten sonra açmanız lazım. Şimdi açabiliriz. Evet, açıldı. Ben otomatik atakladığım için otomatiken oyunda inject ediliyor zaten. Şimdi buradan size vereceğim o MM2 script'ten herhangi bir script seçip buraya yapıştırıyorsunuz. Hani ben illaki hep Discord'a girip script alıp buraya yapıştırmak istemiyorsanız geliyorsunuz, buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir klasör oluşturup oraya kaydediyorsunuz. Hemen hızlıca buradan gördüğünüz gibi seçebiliyorsunuz. Mesela bu Murder Mystery şeyim, hilem, bu Brookhaven, bu Doors. İstediğim gibi hızlıca açabiliyorum. Şimdi bunu injectliyoruz.
Evet. Hilemiz açıldı. Bu benim kullandığım hile. Siz başka hileleri de yapabilirsiniz. Oraya bir sürü hile attım. Ve daha da 100'den fazla script oyun, yani farklı farklı oyunların scriptleri gelecek arkadaşlar. Şimdi buradan ESP'ye basıyoruz. Buradan bütün oyuncuları ve Murder ve Şerif'i görüyoruz. Aşağıya gelince bir daha açıyoruz. Bir saniye, niye açılmadı? Evet, hepsini açtım. Bunları da açtım. Buna gelip bunu da açıyoruz ki Şerif'in silahını görebilelim düştüğünü. Sonrasında combat var. Şerif olduğunuzda shoot murder. Şurada bir şey çıkıyor. Buna bastığınızda otomatiken murder'ı vuruyor. Yani otomatik dediğim ona nişan alıp vuruyor. Buna basıp kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Ekstradan bariyerleri kapatabiliyorsunuz. İşte mesela şimdi oyun başladı ya arkadaşlar. Şimdi Murder'ın ve Şerif'in kim olduğunu bilmiyorsunuz. Şuraya yazıyorsunuz, otomatiken yazıyor bakın. Hemen burada göstereyim. Bakın. Şerif bu, katil de bu. Sonrasında teleport, işte map'e teleport olabiliyorsunuz, lobiye teleport olabiliyorsunuz. Buradan karakterin hızını, yükselme, işte zıplama falan. Burada da troll var. İşte Murder'ı buradan izleyebiliyoruz arkadaşlar. Ne yapıyor diye. Şerif'i de aynı şekilde izleyebiliyoruz. Yani bu kadardı. Siz de benim dediğim adımları uygulayarak hile açabilirsiniz. Yani görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone sesi de oraya atmayı unutmayın ki scriptlere ulaşabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.